Merhaba arkadaşlar. Bu videoda P K X'de söyler misin kuzenim?
P K X D değil, Toka Boka.
Toka Buka'da.
Buka.
Hadi söyler misin ne yapıyoruz?
Ev tasarlıyoruz.
Bana verir misin? Veririm desene ama.
Şimdi tek kişilik bir ev.
Tek kişilik. Sadece benim. Bir de şey.
Hayır, ben olmayacağım.
Kuzenim.
Ge- gece olunca hep
Sen olmayacaksın öyle.
Ben olmayacağım.
karanlık oluyormuş ve elektrikler gidiyormuş.
Bana eee
Ama karanlıkta elektrikler gidiyormuş, tamam mı?
ne yapıyor?
Lamacılık oynuyoruz.
Lan
Oğlum bu ne? Burada <laughs> altta güzel bak.
bu ne?
Güleceğim şimdi. Güldüm.
Ya.
Zeynep'e sen ne bulduysa koymuş vallahi.
Kralım yutmuşsunuz.
Tamam. Kuzenleri var da ondan arkadaşlar. Birisi de yanında.
Bak postacı geliyor, selam veriyor.
Kapı kapalı.
Veriyor.
Herkes ona bakıyor, merak ediyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Anladım.
Bu şakacıktan mummuş. Bak hala tamam mı?
Masa yok mu lan?
Gece olunca da hala yapıyormuşum.
Masa
Gece olmuş hala yapıyormuşum. Sonra mumu yakmışım. Elektrikler gitmiş bak. Bakın böyle döndürüyorsun.
ne kuracağını selam veriyor.
Buraya bastığında elektrikler gitmiş, tamam mı?
Arkadaşlar burada erkek diye takımı oynayamaz diye söylemeyin valla.
Ben dünden beri oynuyorum. Lan! Lan! Lan!
Bak postacı geliyor, selam veriyor.
Lan!
Şop, şop.
Onu...
Postacı.
Tamam, bunları çöpe atalım gel.
Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, herkes ona bakıyor.
Tamam.
Çöpe atalım. Tamam, bir
Bana
Bak oyuncak kutusundan ne buldum.
konulmuyor.
Ne?
Toprak.
Konulmuyor.
Toprak.
Cama koyulmaz.
Abi senin eski oyuncağın.
Ha.
Masaya koyulur o. Ve masa, masa için masa için
Abi senin eski oyuncağın, eski oyuncağın.
Ha.
çok büyük.
Ay senin eski oyuncağın.
Tamam Zeynep.
Tamam bir gidin.
Lan. Bu olmuyor. Düşüyor.
Bekle, o, küçük, o kadar küçük bir masaya olmaz.
Çok büyük olması gerekiyordu.
Evet, birazcık daha büyük bir masa.
Oha. Hayvan kadar
Oha! Oha!
Bak buna bile anca oldu.
Oha! Oha! Kızlar! Kızlar!
Gelin.
Birisine buldum.
Oha!
Nasıl saklanırım? Biraz buraya kal.
Bunlar denizlik kan kankalar.
Oha lan bunlar. Gerçek. Anne. Ben bu da düzeltiyorum. Kocaman ev oluyor tövbesinde aslında. Bunu da çöp atalım. Bunu da çöp atalım.
Arkadaşlar yapıyorum gördüğünüz gibi.
Bunu atma.
Çok iyi şeyler yapıyorum.
En sevdiğim.
Erkekleri güzeldir ama kızları bazıları sevmez biliyorsunuz.
Bunlar ne? Anne, anne, ne yaptın? Hı? Ne yaptın çöpe? Yıldızların şeyine benziyor. Aa. Takıldı. Hayır alma. Tamam mı? Alma.
Bak bu kedi geliyor, selam veriyor.
Bunlardan çöp olanları bunların içine katalım. Tamam mı? Bu tek değil. Bunu böyle takıldı bile. Tamam. Ben de dondurmayı yanlışlıkla almışım.
Çok güzel şeyler yapıyorum.
Bunları çöp atalım. Hatta aa, bizim sınıfta bir tane kız vardı.
Allah.
Aslında o zengin de fakir ona vereyim. Ona vereyim.
Hemen birinci kata ben birazını versene.
Brawl Stars kartları.
Bir tane sevdim.
Evet. Lola'dan bir sürü var bende.
Bundan istemiyorum.
Bak. Ha, bir tane daha Lola. Bende de olsun. Rosa.
Yok, olur.
Rosa.
Ben koyalım böyle.
Arkadaşlar.
Başka sana clean.
Arkadaşlar birinci katı yaptım.
Ya!
Evimize sıçıyorsun.
Anne! Ama benim evimizi bozuyor.
Ne? Arkadaşlar.
Hatta bu etek olmasın, senin kitap okuma, senin kitabın olsun. Bak şöyle, şöyle okuyorum.
Buraya ne yapayım?
Ya da o benim eğitim olsun.
Videoyu kapattın değil mi?
Yok, videoyu kapatmadım.
Aa, o benim eğitim olsun. Olsun olmasın.
Bence buraya bir banyo yap ya.
Şöyle koyayım da.
Olmuyor.
Var mı?
Ama bence banyo yapma. Neden? Çünkü dışarısı ya öyle.
Ha doğru.
Ne yapayım?
Ben şöyle bir evi düzenleyeyim.
Ee,
Bu altın kaplama.
oturma odası yapabilirsin.
Nereye?
Buraya.
Evi de süpürdüm, iyi oldu.
Buraya değil de.
Kızım, sakın, sakın, sakın
Şuraya oturma odası yapabilirsin.
Gelin.
bir adım atmayın. Hemen yatağına giriyorsun, bir daha kalkmıyorsun. Ayaklarını bir ayaklarını yıkayacağım. Sonra da e,
Neyse boş ver bu kartları ya. Bu kart da çok eski. Arkadaşlar göstersen beni döverler.
hayır uyumayacağım anne. Ayaklarını yıka. Tamam yıka. Ama bir merhaba, ben sizin evimde istiyorum. Lütfen izin verebilirim. Evet ama daha yanmadık. Siz evinize gelin. Gidin. Siz yapınca gelin.
Tamam.
Daha tadilat ediliyor. Bye. Bye. Kumanda nerede? Nerede bizim? Kumanda nerede? Kumanda orada. Anneciğim ben video, ben video izleyeceğim. Hemen
Parka gidiyoruz.
happy happy happy. Bye. Evimizi bozmayın. Topraktan. Toprak evimizi bozmayın.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bunun ikinci versiyonunu da yapıyoruz. Hadi bye.